Şimdi köpeği varmış, adı da Çomar'mış. Re, re, re onun adı Çomar'mış.
Bu seslerden ne olduğunu merak
Gıç, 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 gıç. Gidelim dinozoru bulmaya.
Bize uzay hakkında pek çok şey anlatabilir. Yıldızların ne kadar uzaklıkta olduğunu, uzayın dünyanın yüz kilometre yukarısında başladığını.
Aynı okuldaki kütüphanemizde olduğu gibi bunlar alıp okumak için ve tekrar düzgünce yerine bırakmak için. Etrafınıza bakabilirsiniz. Burada bakın sizin kitaplarınıza benziyor. Gördünüz mü?
Gelin. Evet, ikiniz de elinizi verin. Verin, verin. Gel kızım sen de buraya gel. Gel sen buraya otur. Hadi oraya gel. Sen de gel. Sen de gel hadi.
Döndür, döndür, döndür. Şıklat, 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 şıklat. Sakla, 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 sakla. Ellerini kollarını bağla. Bulunduğu yer bir anda aydınlandı. Kutumutu meraklandı. Havalandı, havalandı. Hop düşüverdi. Ve inceldi. Tertemiz bir kağıda dönüştü. Merak ediyordu. Acaba bu kağıdın üzerinde neler çizilecekti?
Nereye gidiyoruz ki?
Kitapları bize tanıtıyor. Buradakiler e, yetişkin çocuk, e, çocukların kitapları, ortaokul, lise kitapları, tamam mı? Oradakiler ise çocuk kitapları. Ama bizim yaş aralığımızda olmadığı için öğretmenimiz size kitap dağıtacak ve siz onları kullanacaksınız, Tamam mı?
Evet. Tamam. Bak tamam hadi bakalım. Kendinize anlatın bir şeyler. Aynen. Tamam. İçine
Bir yere oturun, hocamız sizi de çeksin.
Hoş geldiniz.
Çocuklarla etkileşimli kitap okuma etkinliklerimiz var. Çocukların pasif dinleyici konumundan aktif konumuna getirme amacımız var burada. Bu doğrultuda çocuklar kitapları okuyamıyor anaokul seviyesinde, fakat çocuklar kitaptaki resimleri daha sonra öğretmenleriyle birlikte yorumlayıp hem dil bilgisel becerileri gelişiyor hem de sosyal becerileri gelişiyor.